1980'den beri burası bizim çimento dükkanımızdı. Biz çimento bıraktık, biz kendimizle orayı yaptırdık, derece rola düşmesin için.
Peki böyle tarihi yapısı bozuluyor.
Ya o zaman kimse kulak asmıyordu. Ha, şimdi de mesela oradan Urfa kapıdan buraya kadar gidecekler. Tarihi güne yapacaklar orayı. Orası da kapıydı. Biz elimizle orayı kapattırdık. Dedi baliciler, Eroncu, Meroncu, Esrarcıya geliyorlar oraya. Biz orayı kapatırdık. 1980'den beri biz buradayız. 82'de biz elimizle burayı kapatırdık.